Ve sevgili Terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım yirmi yirmi altı Ekim haftası gökyüzü senin için neler söylüyor? Bu hafta Merkür Mars'la kavuşacak hemen hafta başında. Merkür yani iletişim ve ticaret gezegeni, Mars ise enerjimizi simgeliyor ve bu senin para evinde olacak. Dolayısıyla finansal konularda kazanç ve risk iştahın oldukça yüksek sevgili teraziler ve bu konuda şansın da yüksek. Maddi konularda çok keskin kararlar alabilirsin. Gelir, bütçe, iş anlaşmaları yapabilirsin. Yeni bir iş anlaşması maddi konuda yüzünü güldürebilir veya beklediğin bir para bu hafta gelebilir. Hatta e, iş hayatında böyle hani ben e, istediğimi alamıyorum dediğin süreçler varsa, para beklediğin bir yer varsa veya zam bekliyorsan bu hafta içerisinde yüzünü güldürecek olan gelişmeler söz konusu olabilir. Bu alan aynı zamanda e, senin kendine verdiğin değer ve saygıyla da ilgili. Ve teraziler şunu söyleyecekler, e, başkalarının onayı, işte birilerinin hakkımda ne dediği çok da umurumda değil. Aslında teraziler bir süredir bunu söylüyorlar zaten, her ne kadar terazi olmalarına ve hani hep böyle ortayı bulalım, arada olalım, makul olanı seçelim demelerine rağmen teraziler son dönemlerde hani başkalarının onayını hep ikinci plana atıyorlar ve özellikle de bu size verilen değerle ilgili. Yani kim ne yapıyorsa yapsın. Önemli olan ben kendime ne kadar değer veriyorum, benim için bu ne kadar değerli. Bunun üzerine gidecekler. Yani diyelim ki bir işte iş görüşmesi yapıyorsunuz ve bir ücret teklif ediliyor. Bir de sizin istediğiniz bir ücret var. Yok işte o ücret çok yüksek. Verme kardeşim, tamam, benim değerim bu. Vermiyorsan güle güle. Terazilerdeki mantık bu. Ya da bir ürününüz vardır. İşte e, bu ürünle ilgili satışlar yapıyorsunuzdur. İşte aa fiyatı çok pahalı. Alma kardeşim, zorla mı verdik? Hani bunun değeri bu. Alıyorsan al. Terazilerdeki e, enerji biraz böyle olacak. Kendi değerinize biraz e, geri dönüp hani ben bunu hak ediyorum ve almak istiyorum diyor olacaksınız. Dolayısıyla e, bu hafta ücret pazarlığı yapacaksanız eğer e, yöneticinizle, patronunuzla e, hiç de böyle e, alttan alacak bir şeyiniz olmayacak sevgili teraziler, ya da işe girecek olanlar e, çok net aklında bir rakamla girip o rakamı ya alıp ya da almasam da olur diyerek masadan kalkabilirler. Böyle bir enerji var. Bir diğer açıdan e, kendinize yatırım yapmak isteyeceğiniz bir süreç. E, hani kendimi geliştirmek istiyorum, sevdiğim şeyleri almak istiyorum, ben buna değerim diyerek kendinizi geliştireceğiniz bir zaman diliminden bahsediyor. Ve tabii ki çok güzel bir enerji var bu hafta. Ne var? Terazi burcunda yeni ay var Salı günü. Bu e, sizinle ilgili bütün enerjileri çalıştıracak, e, yirmi sekiz derecede olacak ve Yeni bir iş ilişkisi, yeni bir aşk ilişkisi, yalnızsanız eğer kendinizle ilgili bir yenilenme, hatta e, bir konuda sıfırlıyorum, yeniden başlıyorum diyeceğiniz olaylar karşınıza çıkabilir. Ve teraziler kendiyle çok barışacaklar bu hafta. E, hani olan olmuş, belki doğru karar verilmiş veya yanlış karar verilmiş, ne olursa olsun ben yaptığımın arkasındayım diyecek terazi burcu. E, doğru da yapsa tamam, yanlış da yapsa kabul ediyorum, düzeltebilirim enerjisinde olacak. Bu da çok erdemli, çok yüksek bir duygu olacak. Ve e, yalnız olan teraziler bu hafta yeni tanışmalar, yeni ilişkiler söz konusu olabilir. Kendini biraz farklı ve yenilenmiş hissedebilirsin ve özellikle salı gününden itibaren enerjinin yükseldiğini hissedebilirsin. Kendini çok iyi ifade edeceğin, güçlü olacağın bir süreç başlıyor olacak. yirmi iki Ekim'e geldiğimizde Neptün retroyla biliyorsun tekrar burç değiştirecek, yirmi dokuz balığa gelecek terazi burcu ve e, bundan aslında daha önce de bahsetmiştim ama Neptün buradaydı fakat o zaman retro değildi, yani direkt hareketindeydi ve demiştim ki yıl sonuna doğru tekrar gelecek ama retro ile gelecek, şimdiki gibi olmayacak. Dolayısıyla e, yine hayatlarımızda bir kez deneyimleyeceğimiz bir şey yaşıyoruz. Neptün yirmi dokuz derece balık enerjisinde e, ve retroyla geldi. Şimdi diyor ki sağlığın terazi burcu ve işin ve günlük hayatın, bunlarla ilgili artık netleşmek zorunda bazı şeyler diyor. Bir şeyler çok fazla enerjini alıyorsa ve bu seni yoruyorsa artık dengelenmen gerekiyor diyor. Sağlığınla ilgili bedeninde bazı sinyaller sana kendini gösteriyor olabilir. Belki kontrollerin var, yaptırman gerekiyor olabilir. Stres ve uykusuzluğa dikkat et bu dönemde diyor. Kendini tüketmiş olabilirsin iş hayatınla ilgili ya da hani e, sorumluluklarını düşünerek belki fazla enerji harcamış olabilirsin. Gökyüzü bu noktada alarm veriyor ve enerjini kendine toplaman gerektiğini söylüyor. İş yaşamındaki, çevrendeki, gün içerisinde muhatap olduğun insanlar biraz enerjini emmiş olabilirler terazi ve bu yirmi dokuz derece artık enerjini kendine toplaman, kendine ait bir düzen oluşturman, iş hayatını, sağlığını buna göre kurman konusunda e, senin için çok kuvvetli bir enerji veriyor olacak. Ve e, Güneş burç değiştirecek. Bu da yine parayla ilgili özellikle Perşembe günü, Cuma günü yine şansını çok artıracak. Maddi kazancında artışlar söz konusu olabilir. Bunu da kendi yapacağın girişimler, atacağın adımlar veya hani e, kendini ortaya koyarak kim olduğunu, neler yaptığını, Değerini ortaya koyarak aldığını, alabildiğini gördükçe özgüveninin daha da yükseleceğini söylüyor. Belki yanlış insanlar arasında olduğun için kendini bugüne kadar gösteremedin terazi burcu ama doğru ortamlarda, doğru insanların arasında olduğunda senin değerin kendini bulacak ya da istediğini alıyor olacaksın maddi ve manevi olarak diyebilirim. Ve yirmi dört Ekim'de bir Güneş Plüto karesi yaşayacağız. Bu da özellikle hem para, hem aşk, hem e, sanat, hem yaratıcılık, hem e, ben böyle özgür olmak, eğlenmek istiyorum diyen terazi burçları için muazzam güzel bir enerji. E, yirmi dört Ekim size çok iyi gelecek. Bugünün enerjisini mutlu olacağınız insanlarla değerlendirin. Hayatınıza mutluluk getirecek insanları yirmi dört Ekim'de hayatınızda e, hani konuşun, iletişime geçin ya da görüşün. Böyle sıkıntı yaratacak insanları hiç çekmeyin derim. Çünkü enerji akışı çok güzel olacak. Ee, yalnız olan teraziler bu hafta aşk konusunda çok şanslısınız. yirmi dört Ekim'de ekstra şanslısınız. Bir anda kendinizi çok tutkulu anlar içerisinde bulursanız şaşırmayın. Ee, veya yaratıcı bir işiniz varsa, sanatla uğraşıyorsanız yirmi dört Ekim'de güzel projeler, teklifler, görüşmeler söz konusu olabilir. Özellikle de parayla ilgili yüzünüzü güldürecek gelişmeler olabilir. E, aşk hayatınızda tutku temelli ama özgür ilişkiler, yani böyle bağımlı, işte e, onsuz olamıyorum tarzı değil de birbirimizi seviyoruz, beraber mutluyuz ve özgürce ilişki yaşıyoruz diyeceğin ilişkiler hayatında bu dönemde daha çok yer tutabilir. E, bu haftanın enerjileri çok yüksek. Sevgili terazi burcu, özellikle parasal konuda çok şanslısın. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum, bireysel anlamda kendi doğum haritan üzerinden sorular sormak, yorumlar almak istersen aşağıdan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.